Dikkat! Bu video aşırı derecede özürlülük içermektedir.
PEGI 18.
Hot Bros'ların...
Ha arkadaşlar, ben Sixy ve Au!
Takım bir karargahı ele geçirdi.
Kardeşim olur musun? Bugün sizlerle 1 milyon kere Wolf Time'dayız tüm team. Ex işgal oynuyoruz.
Aynen hocam.
Ex işgal.
Pain laboratuvarındayız hocam.
Evet, çocukluğumu yaşıyorum şu.
<laughs> Abi dur dur dur. Oğlum bu oha silah nasıl sekiyormuş lan?
Mavi takımın daha çok karargahı var.
Yalnız kanka bir şey soracağım.
İşte.
Biz o kadar ben burada ulamak için girdim ama kurt olamıyorum. Neden olamıyorum kurt?
Uluruz birazdan kanki, kurt oluyoruz. Bir kurt bir insan oluyoruz herhalde.
Ha öyle mi?
Herhalde. Dur düşüyorum.
Burada amaç neydi? Ha bölgeleri ele geçirmek.
Küçükken annemin telefonundan 6 lira 6 lira boynu
<laughs> Aynen. <laughs>
hatırlıyorsun değil mi? Kurt parası NG.
Tam kafadan.
Yalnız öf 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 efsane adam öldürüyorum efsane.
Takım bir karargahı ele geçirdi. Kral öldü.
Oha 3 ele geçirdim lan.
Yaşasın yeni.
Bu silahı hatırladım. Bu silahı hatırladım. Bu silah çok iyi. Bak şimdi
Oğlum ben M4 kullanıyorum. Klasik silah galiba.
kanki sen yanıma gel.
Dur.
Jon Snow gel gel bak. Bak bak gel gel.
Neredesin? Ha bu sen misin? O ne?
Bak şimdi.
O ne lan? <laughs>
Bunu koruz lan.
Bu ne?
Çıksanıza lan. Bizim orası isker.
Abi ilk kez görüyorum ben bunu. Ya da hatırlamıyorum.
Gel gel.
Dur.
Aha.
Öldürdüm mü ben onu?
Kırmızı takımın daha çok karargahı var.
360 dönüyor lan. Tamam.
Mavi takımın daha çok karargahı var.
Mal gibi bir yere kurdum.
Yalnız Polat Baba'nın seslendirmesi efsane olmuş ha.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
CS'de istiyoruz.
<laughs> CS'ye seslendirebilsene.
Tam kafadan.
Büyük terörist.
Savaş Kral öldü.
<laughs>
Yaşasın yeni.
Oğlum abin iki bak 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 arda arda iki kere kralı. Bunu nasıl alıyoruz? Sağ klik.
Kanki ben makineyi kurdum, malafatı kurdum, bekliyorum da bir bok olmuyor.
Son bir dakika.
Dur.
Kanka ben adamlara baskın yapıyorum.
Bir karargahı ele.
Au! Aa! Lan anam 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 dur mermi mermi mermi.
Kurdum. Oo! Oo!
Ohohoho.
Gelin lan!
Süper kurt.
Kaça kaç oynuyorum lan ben? 5'e oha 5'e 0 oynuyorum lan.
Gelsinler lan.
Abi oraya cidden kurdum. <laughs>
Gelecekleri varsa gelecekleri de var. 3.
Kanka koru beni, yer ele geçiriyorum.
Jos.
Anan geldi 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 geldi.
Arıyorum.
Aha bunu da öldürdüm lan.
Tam kafadan.
Bunu da öldürdüm lan.
Al karargahı al, ele geçir.
Kırmızı takımın daha çok karargahı var.
Oğlum biri üstünden bir gölge geçti.
Son 25 saniye.
Lan mermi bitti.
Mermi bitti.
Az siktir.
Benim de 9 mermim kalmış.
Gardi.
Allah şunu al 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 al. Mermi aldım. Mermi aldım. Dünyanın en güzel oyununda.
Salak oy. Rakip cidden salak amına koyayım.
Son sinsi atı.
Oğlum bu adamlar ölmüyor ha.
Aha, hayalet alıyorum.
Canavar.
Au!
Aa kurt alabiliyor musun şu an? Ha adam öldürdükçe.
Bak bak bak.
Şimdi anladım.
Kısımla böyle yapıyordum.
Görev tamam.
Yalnız easy kardeşim.
Kazandı.
Au!
Tara her yeri tara.
Au!
Biraz daha hırla.
Au!
Abi bunu oynadığımıza inanamıyorum.
Hayalet al hayalet.
Bu ne lan?
Au!
Bütün karargahları ele geçirin ve koruyun.
Bir dakika.
Benimki travesti kurt.
<laughs> Abi dur, ben silah seçmedim.
Kırmızı takım bir karargahı ele.
Daha silah seçmediydim.
Kırmızı takım bir karargahı.
İki
Kırmızı takım bir karargahı.
karargahı farayel gibi uçacağım şimdi, izle beni.
Aa bir dakika bir dakika. Bunda sol klikle sağ klik aynı anda yapınca garip bir şey yapıyordu. Aynen lan. Bu nasıl bir hareket lan? Abi ben silah seçemedim. Beni yine M4'e attı. Ben daha seçmeden.
Bak görünmezim bak şu an. Beni kimse görmüyor.
<laughs> Ben görüyorum.
Beni görüyor mu lan ben görmez olunca?
Kırmızı takımın daha çok karargahı var.
Ben görüyorum. Ama herhalde biz senin takımda olduğum içindir.
Ölen yok.
Abi bir dakika, burada adam mı var? Ha yo. Şu an çok eğleniyorum kanka, biliyor musun?
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Kim gördü? Ah! Bu ananı be.
Aa! Aa ben öldürmemişim ya.
Öldüm lan. Ben de çok eğleniyorum oğlum. Geçmişe gittim şöyle bir.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Oğlum yemin ediyorum 6 lira atasım geldi. <laughs>
<laughs> Annemin telefonundan gizli 6 lira atmadan bak.
Vallahi acayip çekti canım. Öl lan. Öl ulan.
Mavi takım bir karargahı.
Die motherfucker die die.
<laughs> Daha hiç ölmedim. Ölmeye de niyetim yok.
Evet gençler, daha fazla Wolfteam, Wolf Time, 1 milyon kere Wolftaym istiyorsanız.
<laughs> Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Çünkü Wolftaym bu.
Ölsene lan şerefsiz.
O nasıl buna koy.
Geliyor.
Gençler çok fazla küfür etmem normal videoda çünkü ben gerçekten Wolfteam oynarken çıldırmış bir insanım. Yani hani ortaokulda millet
Kırmızı takımın daha çok karargahı.
Oğlum zamanında ben de çok çıtırdım ya.
kız arkadaş falan yapıp gezerken ben internet kafede oynuyordum bir de. Hani pezemekliğe bak. Hani evinde bilgisayar var, Wolfteam kal ama sen gidiyorsun internet kafede oynuyorsun.
<laughs>
Neden ortam?
Biz de adam soymaya çalışıyorduk lan.
Yani. Kanki şu KP'ye versene, kanki şunu versene.
Kanka biz şey yapıyorduk. Adam bak, bizim en güzel taktiği söyleyeyim ben sana.
İyiyim GG. Efendim kanki?
Dur bir dakika. Şey nerede bir dakika, ben güzel bir silah bulayım. Bu ne? Bu ne lan? Ne? Aa bunu da hatırlıyorum. Neyse. Kanka biz şey yapardık böyle. Adama kanka mesaj atıyorduk böyle. Hani adam bize de mesela soruyordu nasıl nakit çekiyorsun falan filan diye.
Son bir. Kırmızı takımın daha çok karargahı.
Biz de adama anlatıyorduk abi, tamam mı? Herif...
Adam ez Kürdistan'ım yazdı lan. Ben bu oyunu siliyorum.
<laughs> Ya oğlum zaten sileceğiz videodan sonra biliyorsun.
Oyunda Kürdolar var amına.
<laughs> Ya ne bekliyorsun oğlum ya? Kürt oyunu. Dur. Ha, neyse işte kanka. Şey yapıyorduk biz buradan. Adam buluyorduk abi. Adam bize soruyordu nasıl nakit çekiyorsun falan filan. Biz de diyorduk ki önce kontrol ettirmen gerekiyordu çektiğin nakiti falan filan.
Kırmızı takımın daha çok karargahı var.
Adam geri zekalı şey alıyordu kanka. Nakit alıyordu, kodu alıyordu, ondan sonra bize atıyordu doğru mu kod diye.
Son 25 saniye.
Biz de kullanıyorduk. Doğru, birkaç güne kodun gelir diyorduk, siliyorduk adamı. Aynı adama var ya kaç kere yaptık bunu. Çok şerefsizlik oğlum biz.
Müthiş yavşaksın. Bunu fark ettim.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Hala gerçi yavşağız da.
Görev tamam.
Soktuk çıkardık.
Kazandı.
Görev tamam.
Öl ulan! Aa öldüremedim lan.
Die motherfucker die. 7'ye 1 gidiyorum ben, 3'e 6 gidiyorum. Adam tek kişi oynuyor lan bir de.
Abi karşı takımda bir kişi aynen lan.
Şu an rezilliksiz.
Abi onu da anca alıyoruz ha.
<laughs> Hala şu an rezilliksiz.
Vay. Ben ne alsam lan ben?
Abi şu an rezilliksiz.
Bütün karargahları ele geçirin ve koruyun.
Aa, Scat aldım. Scatt'tı bu mu? Aynen Scat aldım.
Oyunu kaldıramayacağım birazdan. Zaten bu son el benim için.
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Kapatacağım sonra videoyu. Yeter lan. Ben böyle değildim ya.
Die motherfucker, die motherfucker, die. Baba baba baba
Kırmızı takım bir
İnsanlar benden
baba baba.
karargahı ele
saçma oyun istedi. Açtım Wolf Team oynuyorum.
<laughs> Şimdi gelecek dislike'lar.
<laughs>
<laughs> Yollayın anasını satayım.
Yok yok, dislike'a gerek yok. <laughs> Like'a da şey yapmak ne yani hani.
Kırmızı takım bir karargahı, kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Ya çüş! Adam tek başına bizi götü şey yapıyor ama bak.
Mavi takımda yok.
Lan!
Ben güç kullan.
Dur. Oğlum bunun niye sensitivity'si çok düşük?
Bunny yapıyorum bak kurtla.
Abi QQ yapıyorum ya.
Bak bak bunny yapıyorum kurtla. Sadece space'le.
Kırmızı takımın daha çok karargahı var.
Hadi canım. Bir zahmet. Ya bir tane daha vuramadım.
Lan bura ne?
Şarjör boşalttım lan adamın üstüne.
Lan tekrar geldiğim yere çıktım amca.
Bak. Abi daha kanka daha bir tane vur. Aha vurdum. Aha.
Büyük kurt.
Bir tane vurdum, onu da öldürdüm anasını satayım.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Yaşasın. Oha kral mıyım lan?
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
<laughs>
Abin kral oğlum. Yalnız herif. Abi niye adam öldüğünde ona ölüm gelmiyor?
Abi çok vurdum. 15 canım ne var?
Kanka farkında mısın sen onu?
13 canı var lan.
Sen onu farkında mısın?
Ney?
Adam öldüğünde yeni şey gelmiyor. Adama ölüm olarak yazılmıyor.
Bilmiyorum. Aa, rakibe biri geldi. Rütbelere bak amQ.
Gelsin gelsin. Geleceği varsa göreceği de var kardeşim.
Kırmızı takımın daha çok karargahı var. Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
Biz skatız oğlum. Polat Baba konuşuyor, dur şimdi.
Çüş tek attılar lan. Adam 13 canlı hepimizi pert etti amQ.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirdi.
Dur ben o zaman.
Oğlum o değil de CS'deki gibi QQ yapıyorum lan. Ve öldürüyorum.
Büyük kurt.
Yeni abi yeni AWP'ciniz.
Kral öldü. Yaşasın yeni
Wolf Team'in yeni AWP'cisi. Wolf Team'in yeni
AP değil.
takım bir karargahı
sniper'ı.
Kullandığın AP değil.
ele geçirdi.
Olsun. <laughs> Wolf Team'in yeni sniper'ı.
Son bir.
Scout, Scoot.
Scooter. Çok saçma bir şey oldu. Scooter nedir lan?
Abi niye sıkmıyor? Sıçarım böyle işin içine ha.
Oh!
Haydi.
Lan!
Darin darin darinanay.
Haydarin narin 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 nanay.
Son round benim için.
Oğlum adamlar tecavüze geldi ya. Olmaz böyle iş.
Her iki takımın da eşit sayıda karargahı var. Mavi takım bir
Oo.
Are you fucking serious?
karargahı ele geçirdi.
Adamlar iki kişi bizi pert ediyor amcu.
Oğlum adam 38 38 ne lan?
Son 25 saniye.
38'e 0 nasıl oluyor lan? O adam öldüğü halde ölüm yazmıyor.
Sıfır değil oğlum işte, hep öldürüyor. O, kanka bir özellik falan vardır.
Lan hack lan hack.
Ne ki oğlum?
Lan hack la hack.
Öyle bir hack olamaz oğlum.
Böyle bir özellik mi olur?
Olur tabi. Wolf Team oğlum bu.
Kırmızı takım bir karargahı ele
Volftü.
Ya
geçirdi.
Ne bekliyorum Wolf Team'den?
Kırmızı karargahı ele 10 saniye.
mısın lan? Oha se oha oha sekmek
Nerede lan adam?
Mavi takım bir karargahı ele geçirdi.
oha. Kanki yok adam hack Hutchs. Adam Hutchs boy.
Hop.
Tam kafadan.
Headshot.
Kazandık.
Yalnız son anda abin böyle adama bir headshot attı, o anda kazandık biliyorsun değil mi?
Neyse gençler, daha fazla Wolfteam istemeyin. Evet. <laughs> Sadece bir eğlencesineydi.
Yalnız kanka daha bitmedi oğlum.
Daha çok video istiyorsanız, daha çok saçma oyun istiyorsanız, daha çok şey istiyorsanız gülüp ve seksi kalmayı unutmayın.
Bütün karargahları ele geçirin ve koruyun.
Kendinize iyi bakın. Ataberk'e aşağıda kanal bak.
Mavi bir karargahı ele geçirin.
Bana da hırlamayı unutmayın.
Kırmızı takım bir karargahı ele geçirin.
Evet gençler, ben de bitireyim de bu lanet oyundan bıktım. <laughs> Şey olmadan bitirmem lazım benim bunu.
Mavi takım bir karargahı, kırmızı takım bir karargahı.
Sikerim, kapat. Kapat oyunu.
Aynen aynen. Artık gençler bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Daha hayır bak, gerçekten dalga geçtik videoda. Hani saçma sapan yorumlar atmayın. Yok abi sen de mi Wolf Team'ci oldun falan filan. Hadi bir de aşağı gelip de bana yazarsanız abi ekle birlikte oynayalım diye, yemin ediyorum engellerim oğlum sizi kanaldan bak.
Kırmızı takım bir karargahı, kırmızı takımda ölen yok.
Yemin ediyorum engellerim. Neyse. Fırat'a da aşağıdan abone olabilirsiniz. Linkini aşağıda bulabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bye bye.